Scribbles. Scribbles. İyice baktım oralara. Orada bir yerde olması gerek. Ben burada bulamıyorum. Bir de şu kapağa bakayım. Ya nereye koymuş olabilir ki? Ah Zeynep. Yesmen sakladın. Scribbles buldun mu? Punk Boi. Burada hiçbir şey yok. Evet, burada resmen bir şey yok. Bir de şu tarafa bakayım. Belki de fırının içine saklamıştır yani. Bakayım. Aç bakayım. Punk Boi. Burada da yok. Pes etmek yok Scribbles. Biliyorum. Buralarda bir yerde. Sanki şurada bir yerde. Bulacağım diyorum, bulacağım. Zeynep, benden bunu saklayamazsın. Ay Scribbles. Ben bittim. Dayanacak gücüm kalmadı. Hiçbir yerde yok. Punk Boi. Ben de mahvoldum. Bulamayacağız galiba. Kaderimize razı olacağız galiba. Buraya kadarmış. Punk Boi. Punk Boi. He? Biri mi şeşlendi? Punk Boi, bu mutfağın hali ne çocuğum? Aa Zeynep şey. Hmm, hmm. Acaba ne yalan söylesem? Nasıl kandırabilirim? Hmm. Punk Boi. Tamam ya, tamam tamam. Geçen gün elindeki market poşetini gördüm. İçinde danone hüpper vardı. Spiderman'le danone hüpper. Nereye koydun onu? Bir saattir arıyoruz, bulamadık. Bizden mi saklıyorsun? Zeynep ne olur ver, bittik bittik. Çok yorulduk. Punk Boi in aşağı oradan bakayım. Gel şöyle. Arkadaşın yanına. Scribble sen de kalk. Siz niye böyle şeyler yapıyorsunuz? Sürekli bir yaramazlık peşindesiniz. Benden istemiş olsaydınız ben size getirirdim zaten. Nereden bilelim Zeynep? Vermeyeceğini düşündük yani, değil mi Scribbles? Evet evet doğru söylüyor. Biz kendine aldın sanmıştık. Yoksa verecek misin? Efendim verecek misin, verecek misin? İyi tamam vereceğim ama burayı toplayacaksınız sonra, olur mu? Tamam tamam toplarız ya, ne var yani? Elimize mi yapışıyor yani? Tamam o zaman çocuklar. Alın bakalım danone hüpper. Ne? Geldi mi şimdi? Scribbles Scribbles. Bak bak geldi, burada burada. Aa inanamıyorum, gelmiş. Punk Boi, bir planım var. Şöyle bakayım kulağıma doğru.
Gerçekten mi? Çok mantıklı. Böylece kurtulmuş oluruz. Üç deyince Scribbles. Bir, iki, üç. Çocuklar ne yapıyorsunuz? Çocuklar nereye götürüyorsunuz Hüpper'i? Ya size inanamıyorum. Çocuklar bana çok büyük kötülük yaptılar. Hem danone Hüpper'im gitti, hem mutfağım dağınık, hem de beni kandırdılar. Mutfağı toplaması bana kaldı. Yazık bana.